Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Siz tanıyabilir miyiz? Bilge Usta. Nereden geliyorsunuz? Kağıthane'de. Ne rahatsızlığınız vardı? Şeker, migren. Şeker ve migrene bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu? Ya şekerim çok düştüğü için e, haliyle halsizlik ve baygınlık hissi oluyordu. O, o tarz hani sürekli hasta geziyordum. Migren de baş ağrısı. Bu da dayanılmayacak bir ağrı. Şekeriniz kaçlara kadar çıkıyordu? ya Benimki düşük. E, Bayağı düşüyor, ee, gizli olduğu için kan tahlillerinde de her daim çıkan bir şey değil, anlık yaşadığım bir sorundu benim. Ee, ani inişler ve yemek yediğim zaman da ani çıkışlar yapıyor, dengesizlik oluyordu. O da sürekli hasta ediyor. Tıbbi tedavi gördünüz mü? Görmedim, şeker için görmedim. Buraya direkt müracaat ettim çünkü yeni başlangıç olduğu için üzgünleştim, istemedim açıkçası. Öyle yani. Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz? Tam iki ay oldu. İki aydır hangi ürünleri kullanıyorsunuz? Şeker seti var onu kullandım, mide için mide seti verildi, bunun artı akabinde ebegümeci çayı kullanıyorum, Panax kullandım. Peki bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz? Ne gibi, bu şeker krizine girmiyorum. En başta beni rahatlatan en büyük özellik o. Bir de diyorum ya enerjik hani hasta gezmek gerçekten insanı üzenmiş yani yüzün gülmüyor sürekli böyle bayım bayım bir pozisyonda geziyordum. Kendimi daha dinç hissediyorum migrene bağlı, bağlı hiçbir baş ağrısı yaşamadım. Allah çok şükür hiç yaşamadım. Ya yani ben sürekli şeker gibi hap gibi ilaç alıyordum sabah akşam düzenli. Çok şükür onlar geçti. Peki doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz? Allah yardımcısı olsun. Çok uğraşıyorlar onunla. Hatta ben de bayağı tepkiler aldım hani e, gitmeyin şöyle böyle. Allah doktorlardan yana çok şanssızlıklar yaşadığım için birebir her şeyi ar arkaya attım geldim. <laughs> Ve çok memnun Allah yardımcısı olsun. Ne bileyim çok uğraşıyorlar. İnşallah gitmez, Türkiye'de kalır. Bu şekilde devam eder. Hani genelde e, çok uğraşılan doktorlarımız Türkiye'yi terk ediyor maalesef ama inşallah gitmez diyorum. <laughs>